Merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğen yapmayı unutmayın ki bu videodaki gibi çok bilgilendirici olan bilgileri sizlere devamlı ulaştırayım. Daha fazla insanlara ulaşmış olup yardımcı olalım ve sizlerin çok ihtiyacı olduğunuzu düşündüğüm iki tane konu üzerinde duracağım. Biliyorsunuz bütün evlerde plan, projeler ve çeşitli kurumlarla işlemler yapılıp inşaat ruhsatınız alınıp evleriniz yapılmakta. Bunlar sadece arsa üzerine olabilmekte genel itibariyle. Ama değişik pozisyonlarda, fonksiyonlarda bazı kanunlara dayanaraktan bazı işlemler yapılabilmektedir. Ve burada çok büyük bir bilgi eksikliği, kanun maddeleri, yönetmelikler olduğu için insanlar benim yerim arsa değil ama şöyle bir pozisyondayım, nasıl, neler yapabilirim, nasıl olur, bana çözebilir misiniz diye serzenişte bulunuyor. Ve sonuç itibariyle <clears throat> bütün işlemler olduğu gibi bu işlemler de eğer kanun yönetmeliklere uyuyorsa çok az bir yerlerde denk gelir bu dediğim olaylar. Arsa olmayan yerlerde de bazı izinler alınaraktan kanun ve yönetmeliklere uygun, risksiz sahanıza evinizi, binanızı dikebiliyorsunuz. Bunlardan biri Plansız Alanlar İmar Yönetmeliği ve öteki açıklayacağım olan konuda çok dikkatli dinleyin lütfen. Çünkü çok araştırarak bulabileceğiniz bir konu. Köy mücavir alanında yapılan evler nasıl yapılıyor? Şimdi öncelikle Plansız Alanlar İmar Yönetmeliğinden başlayalım ki daha bir açılımla olaylara bakalım. Plansız Alanlar İmar Yönetmeliği madde 62'de açık ve net bu konu anlatılmış. Üst ölçek planı bulunmayan iskan dışı alanlarda yapılacak ifrazlardan sonra elde edilecek her parsel 5000 metrekareden küçük olamaz. Bu parsellerin tapu kadastro veya tapulama haritasında bulunan kamu eline geçmiş bir yola yapılan ifrazdan sonra en az 25 metre cephesi bulunması zorunludur.
Parselden terk suretiyle yol oluşturulamaz. Yeni yerleşme alanı oluşturma amaçlı ifraz işlemi yapılamaz. Yani devlet baba der ki, ey vatandaş, benim imar için planlamadığım bu alanlarda kendine yer yapmak mı istiyorsun? Tarlanın en az 5000 metrekare olması gerekiyor ki bu da yetmez. Çünkü sizin şöyle bir şeye ihtiyacınız var. Bölünmezlik kuralı tarlaları korumak için yapılmış ve sen ekim dikim yapıyorsun. Madem sana ait olan tarlada ev yapacaksan eğer %5 oranda ev alanı düşüldükten sonra kalan 5000 metrekareden daha az olamaz diyor. 5000 metrekare tarla varsa %5'lik ev yapamazsın diyor. 5000 metrekareden büyük olacak ve toplam alanın en fazla %5'ine müsaade ederim ve bu alanda en fazla 250 metrekare yapabilirsin diyor. Ve bu konuya da www.mevzuat.gov.tr'den ulaşabilirsiniz. Bunun linkini videolarımda verdim ve bunun haricinde yaptığınız bu 250 metrekare evde de o tarlada aslında ben şunu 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 yapıyorum, şunu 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 yapacağım dediğiniz takdirde ona göre bir yapılanma veriyor kurumlar. O yapılanmada bu binaları, evleri yapıyorsunuz ve onun haricinde bir şeyde bulunamıyorsunuz uyanıklık yapıp. Bu da aklınızda olsun. İkinci konumuz olan çok önemli köy mücavir alanlarındaysanız 150 zemin alanı olmak üzere iki katta 250 metrekare geçemezsiniz. Kümes, ev, dam hepsi metrekareye dahildir. Burada bir yanılsama olmasın. Mücavir alan dışındaysa tarlaya ev yapacaksanız önce Büyükşehir Belediye'den, Büyükşehir değilse özel idareye başvurup belge almanız lazım. Onlar da gerekli mecralara yazar, cevaba göre yaparsınız veya yapamazsanız diye cevap verirler. Şayet kaçak yaparsanız tespit veya şikayet edildiği takdirde yıkım isterler, mühürlerler.
Yıkmazsanız 30-40 bin lira cezayı döşer, gelir yıkarlar. Masrafını sizden alırlar. Sulama suyu için elektrik alıp ev için kullanırsanız tespit ettiklerinde işte bu türlü uyanıklıklar yapmayın diyorum. Kaçak elektrik uygulamasına maruz kalır. 3-5 binde oradan ceza yersiniz. Ödemezseniz ceza davası açarlar. 3 ila 5 yıldan yargılanırsınız arkadaşlar. Bir elektriği yanlış kullandınız diye. Normal elektrik isterseniz uzaklığa göre 15-20 binden başlar masrafı. Su ve kanalizasyon hizmeti alma ihtimaliniz yoktur. Ev için izin aldığınızı varsayın. Toplam inşaat alanınız 250 metrekare, maksimum 2 katlı bina, dam, kümes hepsini bu metrekarenin içinde çözmek zorundasınız. Arazinin ölçüsü minimum 5250 metrekareden aşağı olamaz. 250 metrekare yer yapacaksanız 5050 metrekare ise 50 metrekare yaparsınız. 10.000 metrekarede 250 metrekare inşaat alanınız var. Tarlada ev yapacaksanız kanuna uyun, yoksa cezalar ve yıkımlar kaçınılmaz arkadaşlar. Bu anlattıklarımın tamamında ev, dam, kümes planlı, projeli ve onaylı ruhsatlı olmak zorunda. Yine plan proje gibi ufaktan olaylar var. Olmazsa her şey başa döner, ceza ve yıkım anlamında. Unutmadan yaptığınız her şeyi beraber yapmak zorundasınız. Bugün evi yapın, 2 sene sonra damı yaparım diyemezsiniz. Şikayet durumunda yine başınız ağrır. Son olarak köy mücavir alan veya tarla fark etmez. Kadastrol yolu olmaz. Bütün bu söylediklerimi dikkatlice inceleyip, dinleyip, düşünüp uygularsanız doğru yolu bulursunuz. Eğer geri yolların hangisini uygularsanız uygulayın, sizin bu yapımınız kaçak olacaktır, yanlış olacaktır, ziyan oluşturacaktır. Bunun için bu kanun yönetmeliklere göre köy mücavir alanında ve plansız alan imar yönetmeliklerinde bakarak bu evleri yapınız. İzlediğiniz için teşekkürler.